Hazır mısın Nazlıcan?
Hazırım.
Seven, six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
Selamlar, ben Hulya.
Ben de Nazlıcan.
Uzun zamandan beri biriktirdiğim kumbaramı bugün sizlerle birlikte açıyorum. Heyecanla başlıyoruz. Evet kızım, çekici alayım. Tornavida. Biraz zor açılıyor. Oh, paraları da delmeyelim lütfen. Neşter. <laughs> Paraları da delmek istemiyorum. Bizi keseceğiz diye biraz tedirginiz. Çünkü beni kan tutuyor ve bayılıyorum.
Oo.
Ben şimdi alayım da. <laughs> Evet, sonunda açmayı başardık. Şöyle içini biraz göstereyim size. Bakalım ne kadar para çıkacak. Çok heyecanlıyım. <laughs> Şuradan boşaltmaya başlayalım. Benim matematiğim çok iyi olmadığı için Nazlıcan'ı bugün yine yanıma çağırdım. Çünkü kendisi matematikte <laughs> oldukça iyi. Oo, saçlar. Nazlıcan ve saçları.
Tahmin. Son bir tahmin.
<laughs> bin üç yüz diyorum. Çok fazla düşmeyeyim.
bin iki yüz on sekiz lira yetmiş beş kuruş.
Aa, <laughs> biraz hayal kırıklığı oldu.
<laughs> Evet.
Yani çok uzun bir sürede değil. Şubat dört ay falan oluyor işte kumbarayı biriktirmeye başladım. Yine başarılı bir rakam bence. Kumbarayı herkese tavsiye ederim. Güzel bir yatırım. Bir de böyle benim gibi hedef koyarsanız en azından nereye gittiğinizi bilirsiniz. Videomuzu burada bitiriyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs> Niye gülüyorsun ya? Allah tornavidayı karnına çakacağım.